Selamun aleyküm sevgili dostlar. Samsun'dayız. Burası Batı Park. Hemen sizlere böyle bir küçük video yapalım dedik. Kenan, baldızımın çocuğu. Kameramanım Gülcan Bilgiç. Bendeniz dörtlü pedal bisikletosu süren, yanında şoförün yanında sürekli her şeye karışan ağa baba. Arkamdaki arkadaş da bütün evleri, ocakları karıştırıp birbirine kattıktan sonra arkaya kurulan baldızım Suzan. Kesinlikle bunu tanıtmam lazım özellikle. Şimdi bütün evleri çomakladı, bütün evlere maşayı soktu, karıştırdı. Akşam da hiçbir şey olmamış gibi geldi. Enişte, enişte, bisikletin arkasına şuraya ben oturabilir miyim diye kuruldu baldızım. İşte bu evleri karıştıran aha baldızım bu. Arkadaşlar şaka bir tarafa, Balıkesir'den Samsun'a geldik. Baldızımızı, bacanağımızı, yeğenimizi ziyaret ettik. Şu anda da bisikletosa bindik. Sahil kenarında yavaş yavaş geziyoruz. Bu bisiklet aslında pahalı. Biz nasıl bindik? <laughs> Bisiklet yerini çalıştıran arkadaşımız çıktı. Onun için de böyle geziyoruz beleş beleş. Samsun Allah nasip ederse bu gece sabaha kadar gezeceğiz. Baldızımı bir daha tanıştırayım. Evlere sos, maşa sos, karıştıra sos Suzan. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.